Şöyle buradan yere koyayım. Kamerayı umarım netlemiştir. Olmadı. Bir daha netleyeyim. Şöyle. Heh. Şurada bir tane dal gelmiş, bir dakika. Heh. Bugün sizlerle biraz e, hani o sıkıntılarımızı yenebilme konusundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben eskiden şöyle düşünüyordum. Benim sıkıntılarım var ve bu sıkıntıları da benden başka kimse bilmiyor. Yani ben saklayayım bunları, kimseye söylemeyeyim. Uzunca bir sürede hep bu bende kaldı, bu sıkıntılar bende kaldı, benim içimde kaldı. Kitaplarla benim aramda bir bağlantı vardı. İşte kendini geliştirme kitapları olsun, romanlar olsun. Yani kendimi o kitapların içinde ve nerede buldum biliyor musunuz? Genelde kitapçılarda ve kütüphanelerde kendimi hep buluyordum. Yani oraya girdiğim zaman kendimi rahat hissediyordum, özgür hissediyordum. E, çünkü orada hep düşünceler vardı. Birilerinin düşünceleri, filozofların düşünceleri, insanların düşünceleri, benden önce yaşamış ve bana yakın olan düşünceler varsa eğer bulabilirsem diyordum. O zaman dünyada yaşamanın bir anlamı olur. O yüzden çok araştırmalar yaptım. Kitapların içine girdim çıktım. Yani o araştırmalarımda hep ne aradım ben? Bana yakın dünyada benim hislerimi taşıyan birileri var mı diye aradım. Şimdi şimdi daha çok şeyi de düşünüyorum. Yani e, baktığın zaman bugün artık günümüzde e, internetin vasıtasıyla birlikte YouTube dediğimiz bir olay var ve insanlar artık fikirlerini açık açık söylüyorlar. Burada ben de şu anda yaptığım gibi insanlar fikirlerini açık açık söyledikleri zaman da diyorum ki, aa şu fikirdeki adam bana uyuyor, bu adam bana uyuyor, bu adam bana yakın. Eskiden e, öyle şeylerimiz yoktu arkadaşlar. Yani bu kadar e, kolayca yakın fikirler bulamıyorduk kendimize. O yüzden kitapların arasında çok kaybolduğumu hatırlıyorum gençken, yirmili yaşlarda. on yedi, on sekiz, yirmi, on altı yaşında başladı hatta. E, hep aradım kendime. Turgenev olsun, ondan sonra Tolstoy, Dostoyevski'den başladım. Dünya klasik Albert Camus. Sonra biraz daha modern klasikler, Bukowski'lere geçtim. Ee, ne bileyim atıyorum Trevanyan'ı okumuştum bir dönem. Hermann Hesse'i çok okuyordum. Arkadaşlar çok okudum. Aklıma gelmeyen binlerce, yüzlerce daha doğrusu, binlerce demeyeyim abartı olur. Kendime yakın olan pek çok yazarları okuduktan sonra e, hepsinde de yani bütün okuduğum o şeylerde aha dedim işte şimdi yakaladım. Aha dedim işte şimdi yakaladım. Şimdi artık özgürlüğü yakaladım. Ya bu adam nasıl yakaladıysa romanın içinde, nasıl bana bir şeyler hissettirdiyse işte oraya doğru ben de gidiyorum. Bu romandaki karakterin gittiği yere ben de gidiyorum herhalde falan dedim ama bir türlü O romanın içinde ya da o kahramanın ait olduğu dünyaya bir türlü gidemedim. Hep bir şeyler eksikti. Yani yazan adam bir şeyler yazmış ama ben hissediyorum adamın yazdığı şeyleri, ancak tamamen kendimi e, o roman karakteri gibi özgür edemiyorum bir türlü. Ve her romanda bu eksikliği yaşadım. Tam başlarken romana böyle hoşuma gidiyor, gaza geliyorum, aha diyorum yakaladım. Neyi yakaladım da bilmiyorum ama bir şeyler yakalıyorum diyorum. Yani bu hayatın ötesindeki o özgürlüğü yakaladığımı düşünüyorum. Ait olmadığım, e, bilmediğim, tanımadığım o özgürlüğü, o güzelliği, o sevgiyi yakaladığımı düşünüyorum o karakterlerde ama işte hep bir şeyler eksik kalıyor. Çünkü hayat aslında arkadaşlar, işte bu videomun sırrı bu. Hayat aslında bizim kendi özgürlüğümüzü kendimizin yaratmasını isteyen bir yer. Bakın bu çok önemli. Bu cümleyi iyi kurmak istiyorum. İyi kuramayacağımı biliyorum ama siz sizin anlamanızı istiyorum. Yani hayat bize, benim için konuşayım. Orkun, kendi özgürlüğünü kendin yapacaksın. Kendi karakterini kendin zaten şu anda bir çekiç ustası gibi, heykeltıraş gibi kendin şu anda yapıyorsun diyor hayat. Size de aynı şey diyor aslında. İşte başkalarından örnek alabiliyoruz. Tabii ki kitaplarda falan bize yakın şeyler görebiliyoruz ama onlar da aslında tam biz gibi değiliz. Çünkü hep bir şey eksik kalacak. Çünkü roman karakterleri olsun, bize yakın olduğumu düşündüğümüz bu karakterlerin hepsi aslında biz değiliz. Ve biz Tanrı tarafından yaratılmış o kadar harika canlılarız ki sadece bize ait olan bir hayat var, bir özellik var, bir sadece bize ait olan bir karakter var ve Tanrı bizden o karakteri tere bürünmemizi istiyor. O karakteri bir aslında bize biçmiş yani. Diyor ki sana bir karakter biçtim ama sen başka yerlerde hayatlar yaşadın. Olmadığın gibi oldun, davrandın ama senin kostümün hala bende duruyor diyor. Ve o kostümü sadece senin için biçti. Hiçbir Dostoyevski'nin karakteri olsun, hiçbir dünyadaki yazılmış romanların karakterlerinin hiçbiri senin kostümüne uymayacak, sığmayacak. Peki bu kostümü nereden bulabiliriz? Bize verilmiş olan bu harika kostümü e, nereden bulabiliriz biliyor musun? Kitaplardan değil. Nereden? Kendi içimizden. Kendi içimizden.
Yani zaman alan bir süreç arkadaşlarım. Çok zaman alan bir süreç. İnsanın kendini yakalaması, aha şimdi kendim buldum demesi benim için bile şu anda çok zor bir süreç. Yani şu videoyu çekmeden önce bile nasıl çekeceğimi düşündüm. Yani hangi karakterimle çekeceğimi düşündüm. Çünkü içimde o kadar değişik karakterler gidiyor geliyor ki, korkular gidiyor geliyor ki. Ee, ama en son diyorum ki arkadaşlarım, içimde ne çıkarsa açığa çıksın. Yeter ki samimiyet çıksın. Yeter ki samimiyet çıksın ve o samimiyet neticesinde de ben e, sizin beni anlayacağınızı düşünerek bu videoyu çektim. E, sadece samimi olmak. Aslında insan kendini bulurken üzerindeki yükleri atıyor. Ona ait olmayan korkuları atıyorsun. Bir balonun yükselmesi gibi. O Kapadokya'daki balonlar yükselirken nasıl yükleri atarak yükselir ya. Aynen o şekilde bize ait olmayan şeyleri attıkça da zaten e, içimizdeki zaten var olan şeyi arıyoruz. Simyacının aradığı gibi, Simyacı kitabındaki karakterin aslında kendini arıyordu adam ama dünyanın her tarafını dolaştı. Kendini bulduğu yer geri döndüğü zamanki odasının içinde, aa ben buradaymışım diyor. Yani aslında aradığınız kişisiniz ve çok özelsiniz ama işte bunu bilmiyorsunuz. Çok enteresan bir yolculuk. Sizin yolculuğunuzda bu video ne işe yaradı bilmiyorum. Yani umarım diğer videolarımı da seyredersiniz. Dediğim gibi e, okumanız hala daha gerekiyor belki de. Belki başka hayatlardan feyiz almanız gerekiyor ama bu hayatların hepsi sizi kendi hayatınıza ittiriyor aslında. Yani ben bu videoda sizi ittiriyorum. Kendine dön diyorum, silkeliyorum ya da. Ee, yani aslında kendinize dönüş hala devam ediyor. Ee, kendinize güvenin. Ee, sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Lütfen bu arada e, benimle kontak kurun Instagram üzerinden. Diğer videolarımı seyredin. Kitabımı okuyabilirsiniz. Git Konuş Ölmezsin isimli kitabımı okuyabilirsiniz ve kendi içimde yaptığım yolculuğu yazdım. Belki bir takım insanlara yararlı olur diye. Hayat bir yolculuk. Hepimiz için bir yolculuk. Hepimiz için bir yolculuk bu hayat. Hani o en önemsediğimiz politikacılar için bile, aktörler için bile en önemsediğiniz kim varsa, bur- burada bir sürü sinekler var arkadaşlar bu arada. Ee, en önemsediğiniz kim varsa hepsinin de bir yolculuğu var. Siz kendiniz olun diyorum. Kendiniz olarak seviliyorsunuz. Ee, arkadaşlarım.
Ama bu sevgiyi kendiniz yakalamanız zaman alıyor. Kendi öz sevginizi yakalamanız zaman alacak biraz. Ee, biraz başka insanların yardımıyla, biraz Yüce Yaratan'ın özellikle yardımı çok gerekiyor. Yüce Yaradan'ın yardımı çok gerekiyor. Kendinizi biraz teslim edin. Yüce Yaradan'ın özellikle e, hayırsever birisi olduğuna e, inanın arkadaşlarım. O sizi çok seviyor ama bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Niye bizi dünyadaki bu karanlık dünyanın içine attı bizi? Niye bu kadar sorunumuz var diye düşünürseniz de bunu bir şeye benzetin. Bakın ben kedilerin yaşantısını incelemiştim. Kediler ne yapıyor biliyor musunuz? Kedi doğduğu zaman annesi yavruları bir süre bırakıyor ve uzaktan izliyor. O bir tane mesela yavru gider böyle tık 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 bir yere dokunur. Annesi yine uzaktan bakar, biraz tedirgin olmuştur ama hemen müdahale etmez. Ve o kedi, kedi belki düşer, yine müdahale etmez. O kedi belki e, üzerine bir şey döker. Sıcak bir şey döker ve silkelenir, kaçar bir yerlere. Annesi yine müdahale etmez. Tanrı da böyle. Yani bizim bu hayatta düşüp kalkmamız, problemlere sahip olmamız Tanrı'nın tabii ki umurunda, tabii ki bizi izliyor, görüyor ama müdahale etmiyor şu anda. Çünkü bizim o problemler neticesinde bir şeyler öğreneceğimizi biliyor arkadaşlar. O yüzden yani hayat <laughs> gerçekten enteresan bir yer. Çok enteresan ve mükemmel bir yer. Yani bir şeyler öğrenmek için çok güzel ve harika bir yer. Her şeyi öğrenebiliyorsunuz bu hayatta. Hayatın amacı nedir diye sorarsanız bence genişlemektir hayatın amacı. Bence ben bunu buldum hayatımda. Yani genişlemek. Tanrı bizi büyütmek istiyor. Daha da büyütmemizi istiyor. Genişlememizi istiyor. Kendimizden daha büyük bir şey haline gelmemizi istiyor. Kendimizi bulmamızı istiyor. Ve bu problemlerin arasında kendimiz olarak yaşayarak hayata kendi otantik serüvenimizi katmamızı ve diğer insanlara da yardım etmemizi istiyor. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Bu video size ne düşündürdü lütfen altına yazın arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.